Dertli dağlar gibiyim bu aralar. Yüreğimden söküp atamadığım öyle çok şey var ki. Hak etmediğimi düşündüğüm yaşanmışlıklar. Geriye getiremediğim, özlediğim anılar. Kalbimi yoklayıp duran hatıralar. Zamansız yaprak döken ağaçlar gibi. Gözlerimden akan ne acılar var bu aralar. O kadar doluyum ki dokunsalar yıkılırım. Dertliyim, efkarlıyım bu aralar. Sürgün edilmiş gülüşlerim benden. Dara düşmüş yüreğim. Bahtım sanki hep kara. Yolunu, izini kaybetmiş çocuklar gibiyim. Nereye gitsem çıkmaz sokak. Nereye gitsem hüzün. O kadar doluyum ki bu aralar. Dokunsalar kırılır. Dokunsalar yıkılırım. Dalıp gidiyorum maziye bu aralar. Acı geçmişimle o kadar yüzleşiyorum ki. Ciğerimi yakan o kadar hatıralar var ki. Telafisi olmayan pişmanlıklar. Yeri asla dolmayacak gidenler var. Dokunsalar ağlayacak kadar doluyum. Boşuna giden yıllarıma yanıyorum bu aralar. Sitemlerle doluyum bu aralar. Ama kadere değil, akılsızlığımı. Zamanı geriye alamam biliyorum. Ama yarınlardan da umudumu yitirmek üzereyim. Ne keyfim ne mecalim var bu aralar. O kadar doluyum ki sevdiklerime karşı. O kadar hüzünlüyüm ki hayallerimde. Dokunsalar yıkılacak gibiyim. Hayattan, kendimden vazgeçmiş gibi. Bu aralar varla yok arası gibiyim.
Zordayım bu aralar. Kendi başına kalmış, terk edilmiş bir şehir gibi. Gelenim gidenim yok, gönlüm virane. Sessizliğin tam ortasındayım bu aralar. Bu kötü günler geçer mi bilmem. Karma karışık dünyalardayım bu aralar. Ezberler bozuldu tek tek içimde. Tadım tuzum yok bu aralar. Dokunsalar kül olup dağılacak. Dokunsalar paramparça olacak gibiyim. Ben ben de değilim bu aralar. Umutları bıçaklanmış, hayallerine kurşun sıkılmış gibiyim bu aralar. Mutluluğun derdinde değilim artık. Yakamı bırakmayan kötü kaderle kavgalarda. Yaşamla ölüm arasında araftayım bu aralar. O kadar doluyum ki dokunsalar yanacak, dokunsalar yıkılacak, dokunsalar ağlayacak gibiyim bu aralar. Dokunsalar ağlayacak gibiyim bu aralar.